Yüzleşme var. Enişte gibi alta saklıyor sanki alkol vodka ya.
Şeye çok tilt oldum ama ya. Önüme bir post düştü.
Dayı İngilizce sınavına gireceğim, beni bir kutsar mısın?
Bana ne?
T Ş K R L R.
Mikail Yamashito kombamba kombamba kutsadım. Bir saniye gireceğim. Haddime değil de. Çocukluk aşkı. Evlenmiş. Evli kalmışlar. Boşanmışlar. Bir ay sonra yeni sevgili yapmış. Hanımefendi. Valla ben ben bile sinir oldum. Hiç tanımıyorum, etmiyorum. Hiç alakam yok. Harbi sinir oldum lan. Sıkıntı değil bence. Ben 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 sinir olurdum. Olurdum abi sinir. Valla. Oğlum bir toparlanma süreci falan yok mu ya abi? Unutma süreci falan. Ben ben sinir olurdum. Ya haddime değil. Ama uzaktan bakan insan olarak bile sinir oldum ya. Bilmiyorum. Abi bilmiyorum ya. Bence erkekler daha romantik. Romantik cinsiyet erkekler ya. Ben buna artık inanıyorum. Ya özellikle Türk kadınının romantizmine bakıyorum abi. Dizilerde falan. Romantizmden anladıkları şey şu. Ee, kadının bir tane kocası veya sevgilisi oluyor. O adam düzgün bir adam. Ortalama düzgün bir adam. İşinde gücünde. Karısını ya da sevgilisini seviyor falan. Çiçek alıyor, hediye alıyor bilmem ne. Kadın gidiyor ama aşkı yaşıyor. Bir tane fuckboy buluyor. Onunla aşkı yaşıyor. Romantizmden anladıkları bu abi. Ama aşkının peşinde. Ya öbür adam iyi. Yani cepte olsa iyi ama aşk of öbürü var ya. Baba bütün diziler böyle. Ben bu nasıl romantizm amına koyayım? Romantizm yani demek ya demek ki Türk kadınının sevdiği bu. İzlenen diziler bu olduğuna göre. Değil mi? Yani kimse kimseye zorla bir şey izletmiyor. İzlenen diziler bu olduğuna göre demek ki Türkiye'de romantizm anlayışı bu mu kadınların yani? Ve arada bir gözümün ucuyla bakıyorum, hepsi aynı anasını satayım. Bütün diziler böyle. Romantizm bu.
Ya da işte adam evli ya da sevgilisi var. Onu ondan koparıyor falan. Ama işte aşk, aşk. Böyle aşk için yaptılar. Uhud Cabami sahne hakkında video izledin mi? Ya bugün
Ha, taş fırın yarrağı yedin mi sen hiç, ha?
bugün şu karşıma çıktı, izledim. Haklı çocuk yani.
Altta görünüyor mu? Ayağım da mı görünüyor benim abi? Abi ayağımı niye çekiyorsun kurban olayım? <laughs> Utandım şimdi ayağını çekiyorum deyince. Bütün video ben böyle duracağım şimdi utançtan.
Photoshop'tan böldüm seni, pardon. Generative fill var. Kullanıyor musunuz onu?